Kavşakta otuz yıldır seyyar arabasıyla kokoreç satan ve Pala lakabıyla tanınan İsmail K. bir süre önce evlendi. İddiaya göre bu evliliğe karşı çıkan oğlu İbrahim K. babası ve evlendiği kadınla tartıştı. Duruma daha çok kızan oğul İbrahim K. kokoreç arabası alarak babası İsmail K'nin arkasında kokoreç satmaya başladı. Baba oğul arasındaki tartışma bir hafta sürdükten sonra İbrahim K. babasının kokoreç arabasını kendisi olmadığı sırada alarak çöplüğe attı. Arabasının satılmasına sinirlenen İsmail K. dün oğlunun satış yaptığı yere gelerek tek kırma av tüfeğiyle bir el ateş ederek İbrahim K'yi vurdu. Evli ve iki çocuk babası İbrahim K. olay yerinde hayatını kaybederken İsmail K. polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Olayı duyan yakınları ise sinir krizi geçirdi.
Kardeşim nerede? Nerede benim kardeşim? Nerede? Nerede? Bırakın! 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 Bırakın üçüncü kardeşim bu benim. Ya orospu yüzünden yedi babamın yüzü kardeşimi başına bırak. Kardeşimi gördüm ne olur ben ne olur. Bırak. Şimdi gördüm. Gördüm, hastaneye gittim. Nerede yok? Yok. Yaşayacağım ben, bırakın.
Tansiyonuna bakacağız, gel.
Enişte yardım et bana.
Gel tansiyonuna bak.
Enişte. Enişte yardım et.